Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dilim döndüğünce yedi yüz elli wattlık motorlarla iki yüz elli wattlık elektrikli bisiklet motorları hakkında ufak tefek farklardan bahsedeceğim. Daha önce bahsetmediğim sürüş deneyimlerinden bahsetmeye çalışacağım. Bugün yedi yüz elli wattlık Alba kitli E-Got diyorum ben artık, elektrikli keçi diyorum. Corelli'nin E-Got modeliyle yaklaşık altmış kilometrelik bir sürüş gerçekleştirdim. otuz otuz beş kilometre dediğim gibi de bir rüzgar vardı, kuvvetli bir rüzgar. Yaklaşık bunun kırk kilometresini de rüzgara karşı gerçekleştirdim. Bir dönüş için on kilometre daha yolum var. Ondan önce sizlere, o yolu bitirmeden önce sizlere bu iki motor arasında ne gibi farklar hissettiğimi anlatacağım sizlere. Çünkü hem E-Gravel kullanıyorum Carraro'nun, hem de bu Corelli'yi elektrikli keçiye çevirdik, E-Got'a çevirdik. Bunu kullanıyorum. İkisi arasında sürüşte fark var arkadaşlar. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Anormal bir rüzgar var arkadaşlar bugün. Onun için e, sürüş halindeyken e, çekim yapmadım. Dünkü videomda belki hatırlayanlarınız olacaktır arkadaşlar. Bu yalağın ilk üç bölmesi doluydu. Bir tanesini torbalar sıkıştırmıştı. Ondan sonra içeride şişeler vardı. Açtım, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bir, iki, üç, dört. Burası da dolmaya başladı arkadaşlar. Burası tıkalıydı, açtım. Şişeler buradaydı. Şişeleri temizledim sopa yardımıyla. Yavaş yavaş burayı dolduracağız. Tıkanıyor devamlı, içinde yosunlar da var. Arada kurbağalar falan zıplıyor. Güzel aslında burası. Şimdi lafı uzatmadan arkadaşlar sizlere Alba kitli elektrikli keçiyi göstereyim. E-Got elli iki kadro. Bunların elli ikisi elli dörde denk geliyor arkadaşlar. Aslında büyük bir kadro, öyle küçük bir kadro değil. Bunda yedi yüz elli wattlık pedal göbeğinden destekli bir motor var. Yol boyunca şunu düşündüm arkadaşlar. Bunun normal iki yüz elli wattlık motordan ne gibi bir farkı var? Bu arkadaşlar sizi e, rüzgara da karşı kullandığım için açık ve net söylüyorum. Rüzgarda nasıl bisiklete bilinir? Yarış bisikletine bilenler bilirler. Peloton şeklinde sürülür ki hani rüzgardan herkes etkilenmesin diye. Bakın arkadaşlar, otuz nokta sekiz ortalama yapmışım. Benim bisikletimin son hızı otuz beşe limitli. otuz beşe limitli. İsterseniz bunu limitsiz de bırakabilirsiniz. altmışa da limitleyebilirsiniz. Düz yollarda o hızları yapabiliyor hakikaten. Ayna kol, işte ondan sonra ruble oranlarınızın izin verdiği oranda. Bakın arkadaşlar, otuz iki de yapabilirdim ama otuz beş yaptım. Kendi hırsıma yenik düştüm. Bu hız nedir biliyor musunuz? Pelotonda bisiklet sürme hızıdır arkadaşlar. Biz genelde tek çıkıyoruz. Yani iki kişi, üç kişi, on kişi birleşip bir araya gelemiyoruz iş güçten kaynaklı olarak. Ne oluyor? Tek sürüşler gerçekleştiriyoruz ve amatörce sürüşler gerçekleştiriyoruz. Ve ne oluyor? Acayip rüzgar yiyoruz. Böyle günlerde onun için genelde tek bisikletçiler çok çıkmayı tercih etmezler, eğer çok canları sıkılmıyorsa. Ama bu bisiklet size pelotonda sürüş keyfini yaşatıyor.
Bunu acaba bilmiyorum, bu Alba'yı satanlar hiç düşündüler mi? Böyle bir slogan kullanabilirler. Peloton keyfi yaşatıyor size. Pelotonun içinde bisiklet sürüyormuşsunuz. Sanki sizi öndekiler çekiyormuş gibi bir his yaşıyorsunuz. Yani hep kalpazanlığa kaçtığınızı düşünmeyin. Ben spor yapmak istiyorum, elektrikli bisiklete binmek iste- istemiyorum demeyin. Yani sporcular da aslında pelotonda sürüyorlar, antrenman yapıyorlar. Yarışlarda da böyle gidiyorlar. Onun için ortalama hızları yüksek çıkıyor. Veya arkadan rüzgar ittiğini düşünün arkadaşlar. Arkadan da rüzgar ittiği zaman gene hızınız yüksek çıkıyor. Ben gene bugün pedal çevirdim. Hatta e, nabız ortalamam çok yükselmedi. Çünkü çok yükseklik tırmanmadım. yüz yirmi beşlerdeydi. Kadans ortalamam da yetmiş yedi idi. Demin buralarda bir yetmiş ikiye düştü. Deminden beri duruyoruz herhalde ondan. Arkadaşlar ya, yükseklikte çok, hemen şuradan göstereyim size. Evet, üç yüz elli metre kadar bir yükselişim olmuş. Toplam bu bisikletle e, dört yüz yirmi kilometre kadar bir deneyimim oldu. Ben şimdi yüzde elli yedi gösteriyor batarya ama bu altmış kilometrelik bir yüzde elli yedi, yani yüzde kaç gibi diyeyim size, yüzde kırk üç harcamış gibi gözüküyor altmışta ama altmış kilometrede aslında yol içerisinde otuza kadar düştüğü de oldu. İnişlerde tabii artıyor, bu menzil biraz daha artıyor. Genelde de arkadaşlar dört ve beşte kullandım. Yani e, otuz üzeri hızlarda ayarladım bunu. yirmi sekiz otuz beş arası hızlarda ayarladım. dört ve beşinci desteklerde kullandım. Hiç el gazı kullanmadım. Bu yani yine bir yüz yirmi, bir yüz elli kilometre çıkartacak. Ama bugün aşırı rüzgar olduğu için ve rüzgara karşı hızlı gitmeye çalıştığım için bataryamı biraz tükettim. Bir iki yüz elli wattta bu performansı alıyor musunuz? iki yüz elli watt motor alacaksanız arkadaşlar bunun torku çok önemli. Bu yetmiş torksa seksen torksa sizi memnun edecektir. Ama gene de yirmi beşin üzü üzerinde size hız vermeyecektir. Çünkü iki yüz elli wattların sizde belli bir kilonuz var, bisikletin de belli bir kilosu var. Gücü yirmi beş yirmi sekiz, en fazla bilemedin otuza kadar çıkabilir. Sizi çok fazla hızlandırmayacaktır. Onun için güçlü bir motor ihtiyacınız varsa yedi yüz elli watt, beş yüz wattlık motorları tercih etmenizi öneririm. Şunu önemli belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, hangi tip motor seçeceğiniz, hangi wattta motor seçeceğiniz tamamen sizin ihtiyaçlarınıza, bineceğiniz koşullara bağlı. Siz neyi hedefliyorsunuz? Uzun turlar mı yapmak istiyorsunuz? Mesela uzun turlar yapayım, ben de çevireyim, az batarya mı gitsin istiyorsunuz? O zaman tabii ki daha düşük bir motor almanız ideal olacaktır. Veya yüksek motor alıyorsanız da onu limitlemeniz biraz daha iyi olacaktır. Yani hepsi bir arada olmuyor. Bu bataryanın da bir yani sonu var. Buraya daha ne kadar fazla batarya sığdıracaksın? Onun için kısa turlar yapıyorsanız iki yüz elli wattlık motorlar yetebilir. Daha yeni başladıysanız, daha zor pedal çeviriyorsanız, yokuşlarda belki yüzde on iki on dört eğimlerde iki yüz elli wattlık motorlar düşük vitese çekmenize rağmen arka tarafı Gene de zorlayabilir. Belki beş yüz wattla başlamanız daha ideal olabilir. Hani bu ihtiyaçla biraz da denemek lazım. Çevrenizde birkaç kişi de varsa bu elektrikli bisikletler gittikçe yaygınlaşıyor. Hani bir rica edip denerseniz vereceği his sizde daha doğru karar vermenizi sağlayacaktır. Arkadaşlar hani motoru nereye alalım? Arka jant göbeğine mi alalım, ortaya mı alalım yoksa öne mi alalım? Bu da tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Önde olduğu zaman biliyorsunuz benim bike kit tanıtımım var. Öne takmak çok kolay. Ee, ancak ne oluyor? Bisikletin biraz ön bölgesinde ağırlık oluyor. Batarya burada oluyor. Motor da burada oluyor. Ha, sürüşte çok rahatsızlık veriyor mu? Vermiyor. Şimdi iki yüz elli watt motoru öne kullandığınız zaman veya beş yüz wattlı olanı öne kullandığınız zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Onda sürekli el gazıyla hareket ettirebiliyorsunuz. Bir pedal desteği yok. Hani ne rubleden bir motor katkısı oluyor ne de ayna koldan bir motor katkısı oluyor. Önde bağımsız bir motor var. Gaza basarsanız gidiyor el gazına. Basmazsanız desteği kesiyor. Onun için yolculuk boyunca sürekli el gazına elinizin basılı olması gerekiyor. Daha sportif bir sürüş istiyorsanız, hani sizin verdiğiniz gücü algılasın etsin sensörleri vasıtasıyla derseniz, tabii burada da iki tercihimiz olabiliyor. İşte ya arkada olacak ya da ortada motor kullanacaksınız. Bunların da mesela arka jantta olduğu zaman işte mot- aslında birazcık daha dengeli oluyor. Motor arkada oluyor. Pil biraz daha ortada oluyor. İşte bisikleti ağırlığını dağıtmış oluyorsunuz. Çünkü bakın şu an hem on, ön, motor da burada. E, batarya da tam ortada. Ama arkaya da koyduğunuz zaman motoru arkadaşlar işte rublelerinizin falan ayarlanması lazım. Bir lastik değişimi gerektiği zaman biraz sıkıntı oluyor, zor oluyor. O tekerin düşmemesi için ekstra somunlar çünkü var üzerinde. İşte vites ayarıydı. Ondan sonra hidrolik disk veya mekanik disk ayarıydı. Bu gibi şeyler de arka bölgede olduğu için biraz sıkıntılı olabiliyor. Hissiyat açısından tabii ki en güzeli ama tabii ki en masraflısı da e, pedal desteği göbekli olan motorlar. Burada da böyle çok uçmamak lazım. Hani bin watt, bin beş yüz watt. Ya o kadar istiyorsan git arkadaşım kendine bir tane motor al, motosikletle gez. Nereye gideceksin? Yani bunun amacı belli. Ayrıca hukuken zaten iki yüz elli watt motorlardan sonrası e, bisikletlere takılmaması gerekiyor. Zaten madem biz bunları takıyoruz, bunları da çok abartmamamız gerekiyor. Benim diğer videolarımda da var arkadaşlar. Ben daha çok bu kitlerin hibrit bisikletlere takılmasını öneriyorum. Hibrit mekanik disk veya e, V frenli bisikletlere takılmasını daha çok öneriyorum. Eğer böyle bir hidrolik disk freniniz varsa, gidonunuz düz gidon bile olsa böyle bir fren sensörünüz olacak. Bir mıknatısınız olacak. Bir de fren sensörünüz olacak. Hidrolik diske başka türlü bir sensör çünkü uymuyor. Ama telli bir mekanik disk freniniz veya V freniniz varsa onların sensörleri hiç bu kadar kaba durmayacaktır. Çirkin durmayacaktır. Bu fren sensörü çok önemli. Ben bisikletim hidrolik e, disk frenli, ben fren sensörü kullanmayayım falan kaba duruyor dediğiniz zaman Motordan motor gücü kesmiyor arkadaşlar frene bastığınız zaman. Hem motor devam ediyor hem de ee, siz frenlemeye çalışıyorsunuz. Çok hoş şeyler olmuyor. Şimdi mesela benim bisikletimde hem fren sensörü var hem de vites geçiş sensörü var. Vites geçirdiğim zaman da, o da şu aşağıda arkadaşlar. Vites geçirdiğim zaman da motor gücü kesiyor. Sonra tekrardan veriyor. Bir şekilde benim ayarladığım hız sınırına doğru getiriyor motor. Yani ben eğer otuza kadar, yani dördüncü viteste kullanıyorsam, şu an öyle yaptığım için otuza kadar beni çıkartmaya çalışıyor. beşinci vitese getirirsem de e, otuz beşe kadar çıkartmaya çalışıyor. Arkadaşlar az önce bir ağacın altında bunu buldum. Bunun ağacı var, altında da bolca bunlardan vardı. Bakalım bunun ne olduğunu bileniniz çıkacak mı? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz bileniniz varsa. Evet arkadaşlar, bu kadar geldi şu an için aklıma söyleyebileceklerim. Eğer sizlerin merak ettiği farklı konular varsa her zaman için yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kısa süre içerisinde bildiklerimi, e, cevap verebileceklerimi hemen cevaplamaya çalışıyorum. Elimdeki olan hani deneyimi, bilgiyi sizlere yansıtmak istiyorum. Dediğim gibi hedefim işte hareketli hayatın artması, bisiklet sporunun yaygınlaşması. Özellikle de bunu e, çekinen insanların elektrikli bisikletlerle daha kolay bir yolla başlayabileceğini düşünüyorum. Bütün gayretim o yönde. Kendime de bunu bir hobi edindim. İsterseniz diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Kanalımda bir sürü elektrikli bisikletle ilgili video var. Bazısında bir şey söylüyorum, onu diğer videoda söyleyemiyorum falan. Böyle birkaçını seyrederseniz aslında genel bir intiba sizde kesinlikle bırakacaktır. Farklı farklı modelleri de tanıttım çünkü. Sağ olun beni izlediğiniz için. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Güle güle arkadaşlar.